Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Geçen ay sizlerle birlikte hem WhiteBit borsasının hem de Woo borsasının etkinliklerine katılmıştık. E, bu etkinlikler kapsamında on dolar ile yirmi beş dolar arasında bir ödül mevcuttu. Bugün de sizlerle birlikte Bitrue borsasının etkinliğine katılacağız. Buradan da yaklaşık olarak on bir on iki dolarlık bir ödül mevcut. Etkinlik yeni kayıt olan kullanıcılar için geçerli. Yarın sabah Türkiye saatiyle saat yedide de sona eriyor. Yani bugün katılmak için son gün. E, belirttiğim gibi yaklaşık olarak on bir on iki dolarlık bir değeri var. İsterseniz çok uzatmadan etkinlik ayrıntılarına geçiş yapalım. Etkinliği buradan görebilirsiniz. Aşağıya doğru iniyorum. Yaklaşık olarak beş tane WorldCoin dağıtıyorlar. E, tanesinin değeri iki nokta üç dolar civarında. Bu da on bir, on bir on iki dolarlık bir ödül yapıyor arkadaşlar. E, bizden üç tane şart istemişler. K Y C iki kimlik doğrulamasının yapılması, minimumda on dolar üzerinde bir kripto para yatırmak, istediğiniz herhangi birisini yatırabilirsiniz. Ee, sonra da bir kez işlem yapmak borsada, yani bir kez al sat yaptığınızda şartları sağlamış oluyorsunuz. Ee, sonrasında arkadaşlar bir tane form doldurmamız gerekiyor. Ona da birazdan geleceğim. Etkinlik üç Ağustos'ta, yani Türkiye saatiyle yarın sabah saat yedide sona eriyor. iki Ağustos son katılım tarihi gibi düşünebilirsiniz. Katılımcı sayısında herhangi bir sınırlama yok. İsteyen herkesin katılabileceğini belirtmişler. Yani belirli bir ödül havuzu yok arkadaşlar. Onu özellikle sordum ben. E, ödül dağıtımına gelirsek de etkinlik bittikten sonra on iş günü içerisinde dağıtılacak. Yani etkinliğin yarın bittiğini farz edersek iki hafta içerisinde on iş günü içerisinde etkinlik ödülleri hesaplara dağıtılacak. E, sonrasında arkadaşlar bir tane form doldurmamız gerektiğinden bahsetmiştim. E, form da burada. Bunu kesinlikle unutmayın. Bu işlemleri yaptıktan sonra bırakmayın. Forma geliyorum. Formda zaten doldurulacak tek bir yer var. Aşağıya doğru iniyoruz. Borsaya kayıt olduğunuz mail adresinizi buraya yazaraktan formu gönderiyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. E, bu arada kayıt linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. E, isterseniz bir de borsaya geçiş yapalım. Borsaya kayıt olduğunuz diyelim. K Y C için şuradan geliyoruz. Profile geldik. Account dedik. Account sekmesine geldikten sonra buradaki seviye bir ve seviye iki doğrulamayı tamamlıyoruz. Seviye bir doğrulaması Google Authenticator uygulamasıyla doğrulama veya arkadaşlar mobil doğrulama, ikisi de olur. Seviye iki doğrulaması ise hepinizin bildiği kimlik doğrulaması. Ee, burada bir de adres doğrulaması isteniyor. Ee, buradaki adres doğrulamasında herhangi bir telefon faturası olabilir, banka ekstresi olabilir, yaptığınız herhangi bir alışverişin e-faturası varsa o olabilir. Sadece arkadaşlar üstünde e, adınızın, soyadınızın ve adresinizin yazması yeterli adres doğrulaması için. İşlemler bu kadar. Son olarak da borsadaki hesabınıza para yatıraraktan on dolar üzerinde herhangi bir kripto para yatıraraktan bir kez al sat yapmanız yeterli olacaktır.
İşlemler bu kadar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.